Merhaba arkadaşlar. Şimdi bizim hal sensörlerimizin oradaki ripple'ları düzenli şey yapamadığımız için, düzeltemediğimiz için low pass'lerle biz bir optokuplör devresi tasarladık. Bu optokuplörle 3 hal sensörümüzü de optokuplörden geçirip öyle Schmitt trigger'a sokuyoruz. Sonra Schmitt trigger'dan da STM'e veriyoruz. Hemen size etkisini de gösterelim. Önceki bizim sinyallerimizi gördünüz. Şu an optokuplörün etkisini göreceksiniz. Şöyle şu an yavaş sürüyorum. Buradaki şunlar falan low'da falan bayağı parazitliydi. Çok daha fazla spike vardı. Bunu bayağı temizledik şu an.
Bir önceki videoda zaten parazitik halini görmüşsünüzdür.
Aynen öyle.
Biraz daha hızlandıralım. O parazitler de, buradaki parazitler de kaybolacak yavaş yavaş.
Evet. Optokuplörle daha da yavaşlamasından korkuyorduk sinyallerin iletiminin ama çok büyük bir etkisi olmadı yavaşlama konusunda.
Evet.
Şu an çok temiz sinyallerimiz ve bataryadan besliyoruz.
Şimdi motorunuz arttıkça parazitler daha da azalıyor. Optokuplör etkisini daha çok gösteriyor.
Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar.
Motorun yavaş hali.
Bu Schmidt'ten önce bir de daha.
Aynen. Bu Schmidt'ten önce.
Optokuplörün direkt çıkışı. Schmidt'in çıkışı daha güzel olacağını düşünüyorum.
Arttır biraz daha hızı. Korkma.
Schmidt'in çıkışına takayım mı? Şu an durdurdum.
Tamam.
Bir de Schmidt'in çıkışına takayım.
Bunu bana ver.
Sen gazı ver adam. Ben Schmidt'in çıkışında tutuyorum. Tamam. Aynen öyle. Schmitt trigger'dan sonra da ben tutamadığım için çok bazen gidiyor. Daha güzel sinyaller elde ediyoruz. Hal sensörlerimizin spike'larını da çözmüş olduk böylelikle.
Şuradaki boşluklar sadece şu an gözlem noktamız olmadığı için.
Ben tam tutamadım. Aynen öyle.
Yoksa normalde sinyal temiz.
Ve güzel bir şekilde geliyor.
Herhangi bir problem yok.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.